Muhteşem bir ekip var yanımda şu anda. Onlar bu kadar değil tabii ki, çok kalabalıklar. Yıllar yıllar önce kurulmuşlar. Sevgili Sefer Aşıkoğlu. Yörem Folklor grubuyla birlikteyim şu anda. Heyecanlıyım. Neden? Onlar Gürcistan'da festivalde Türkiye'yi temsil etmek için seçilmişler ve oraya gidecek olan en yaşlı profesyonel grup. Bunu böyle belirtmek istiyorum. Sefer Hocam yanınıza geliyorum. Tebrik ediyorum öncelikle. Çok büyük bir görev almışsınız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Arkadaşlarım bir kısmı burada. Ee, onlar Türkiye'yi en iyi şekilde temsil edecekler.
Vallahi elimizden geldiğini her şey, en iyisini yapıyoruz. Şimdiye kadar yaptık, daha da yapacağız.
Aha, yapacaksınız.
Daha da yapacağız.
Ee, hocam kaç yılında kuruldunuz? Bayağı eski olduğunuzu duydum.
seksen yedide kuruldu Yörem Folklor Derneği.
Aha.
doksan ikide yeniden Yörem diyerekten tekrar bir depremden dolayı bir olaylar oldu.
Evet. Aha.
doksan ikide resmen kurulmuş oldu bir kez. doksan ikiden bu yana kadar da bu yana kadar yolumuza devam.
Evet, yolunuza devam ediyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Ee, hangi yörenin oyununu oynayacaksınız orada?
Ee, bu hanımlar sekiz tane yöre biliyorlar şu anda.
Yarışmada sekiz yörede oynanacak mı?
Ee, yok, orada iki tane yöre oynayacağız. Belki üçüncüsünü ama biz bir zeybek oynuyoruz.
Aha, hangi yöreler hocam? Hangilerini tercih ettiler?
Zeybek'te Ege, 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 Ege ve İzmir, Ege diyelim, o taraftan seçilen bir şey.
Ege Zeybe, Aydın, İzmir, Ege. Aha. Evet.
İkinci olaraktan da e, Silifke.
Silifke oynayacaksınız. Oo, çok keyifli.
Silifke oynayacağız. O biraz daha hareketli bir oyun.
Güzel. Evet.
Bir de potporimiz var. Belki oynarız, belki oynamayız ama onu oradaki yani sunabiliriz yani.
Üçüncü olarak belki sunarsınız. Neden olmasın? Aha.
Orada üç dört gösteri bir...
Pankartınız çok güzel.
Evet.
Ee, bir tişört vardı arkadaşlar, alabilir miyim kimde? Tülay Hanım aynı zamanda e, hocası derneğin e, öğretici, genel sekreteri.
Genel sekreteri.
Şöyle bir tişört e, tasarlamışlar. E, gümrükten geçerken herkesin üstünde bu olacakmış. Keşke yanınızda olabilseydim. Çok heyecanlı gerçekten. Hocam gurur duydum sizlerle.
İnşallah beraber de gideriz. Yani bir şey deriz.
İnşallah, inşallah mutlulukla.
Yani
E, davetiniz için çok teşekkür ederim. E, bunu haber olarak ben bugün vermekten büyük bir mutluluk duyacağım.
ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Onlar Gürcistan'a gidiyorlar festivale. Türkiye'yi en iyi şekilde temsil edecekler. Tebrik ediyorum Yörem Folklor Grubu.
Arkadaşlarla başarılar diliyorum. Orada daha güzel şeyler yapacağız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Prova görüntüleri.